Ferrari, dünyanın en ünlü lüks araba markalarından biridir. 1947 yılında Enzo Ferrari tarafından kurulan bu marka, özellikle yarış arabaları ve spor arabalarıyla tanınmaktadır. İlk olarak Enzo Ferrari, 1929 yılında Alfa Romeo için yarış arabaları üretti ve Scuderia Ferrari adlı bir yarış takımı kurdu. Ancak 1947'de kendi adını taşıyan Ferrari markasını kurdu. Ferrari'nin kurulduğu yıllarda marka özellikle yarış arabaları üretmekle tanındı. Ferrari özellikle Formula 1 yarışlarında büyük bir başarı elde etti. İlk Formula 1 Dünya Şampiyonası 1950 yılında düzenlendi ve Ferrari takımı bu şampiyonada yer aldı. O günden bu yana Ferrari, Formula 1 yarışlarında 16 takım şampiyonluğu, 15 sürücü şampiyonluğu ve 238 yarış kazanma başarısı elde etti. Ayrıca marka 24 saatte Le Mans yarışlarında da büyük başarılar elde etti. Ferrari yarış arabalarının yanı sıra spor arabaları da üretmektedir. Bu arabalar yüksek performansı, lüks tasarımı ve özel üretimiyle dikkat çekmektedir. Ferrari dünya çapında bir lüks araba markası olarak tanınmakta ve dünya genelinde birçok hayran kitlesine sahip olmaktadır. Bugün Ferrari, lüks otomobil endüstrisinin en önemli markalarından biridir. Şirketin merkezi İtalya'da Modena'da yer almaktadır. Ferrari'nin üretim tesisleri ise İtalya'daki Maranello'da bulunmaktadır. Ferrari son yıllarda elektrikli araç teknolojisi ve sürdürülebilirlik konusunda da büyük ilerleme kaydetmiştir. Ferrari'nin dünya genelindeki hayran kitlesi markanın önemini ve etkisini göstermektedir. Marka sadece bir otomobil üreticisi değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Ferrari dünya genelinde bir sembol haline gelmiştir ve milyonlarca insan tarafından hayranlıkla takip edilmektedir. Bugün sizlere Aston Martin'in kuruluş hikayesini, nasıl geliştiğini ve günümüzdeki durumunu anlatacağız. Aston Martin, İngiltere merkezli bir otomobil üreticisidir. Şirket, Lionel Martin ve Robert Bamford tarafından 1913 yılında Londra'da kuruldu. İlk olarak Martin bir Singer otomobilinde yarışırken deneyimlerini kullanarak kendi aracını üretmek istedi ve Bamford ile birleşti.
Şirketin ilk ürettiği araç 1914 yılında üretilen Aston Martin Model A oldu. Model A 1.4 litrelik bir motor ve 4 silindirli bir şanzımanla güçlendirilmişti. İlk otomobilinden sonra şirketin otomobilleri hızlı ve lüks otomobiller olarak bilindi ve birçok yarışta başarılı oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Aston Martin, savaş çabalarına yardım etmek için uçak parçaları üretmeye başladı. Savaştan sonra şirket yeniden lüks otomobil üretimine geri döndü. Aston Martin, 1950'lerde ürettiği otomobillerle özellikle James Bond filmlerinde yer alarak dünya çapında ün kazandı. DB5 modeli Goldfinger filminde James Bond tarafından kullanıldı ve bu markanın popülerliğini arttırdı. 1960'larda şirket zorunlu ekonomik koşullarla karşı karşıya kaldı ve birçok kez sahiplik değiştirdi. Ancak 1980'lerde şirket finansal zorunluluklardan kurtulmak için yeniden yapılanma sürecine girdi. Aston Martin günümüzde hala üst düzey ve otomobiller üretmeye devam ediyor. En popüler modelleri DB11 ve Vantage'tir. Şirket ayrıca sınırlı sayıda üretilen özel otomobilleri müşterilere sunmaktadır. Sonuç olarak Aston Martin, İngiltere otomobil endüstrisinin önemli bir parçasıdır ve lüks otomobil üretiminde uzmanlaşmıştır. Şirketin tarihinde zorluklar olsa da günümüzde hala başarılı bir şekilde faaliyetlerini sürdürmektedir. Bugün sizlere Aston Martin'in kuruluş hikayesini, nasıl geliştiğini ve günümüzdeki durumunu anlatacağız. Aston Martin, İngiltere merkezli bir otomobil üreticisidir. Şirket, Lionel Martin ve Robert Bamford tarafından 1913 yılında Londra'da kuruldu. İlk olarak Martin bir Singer otomobilinde yarışırken deneyimlerini kullanarak kendi aracını üretmek istedi ve Bamford ile birleşti. Şirketin ilk ürettiği araç 1914 yılında üretilen Aston Martin Model A oldu. Model A 1.4 litrelik bir motor ve 4 silindirli bir şanzımanla güçlendirilmişti. İlk otomobilinden sonra şirketin otomobilleri hızlı ve lüks otomobiller olarak bilindi ve birçok yarışta başarılı oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Aston Martin, savaş çabalarına yardım etmek için uçak parçaları üretmeye başladı. Savaştan sonra şirket yeniden lüks otomobil üretimine geri döndü.
Aston Martin 1950'lerde ürettiği otomobillerle özellikle James Bond filmlerinde yer alarak dünya çapında ün kazandı. DB5 modeli Goldfinger filminde James Bond tarafından kullanıldı ve bu markanın popülerliğini arttırdı. 1960'larda şirket zorunlu ekonomik koşullarla karşı karşıya kaldı ve birçok kez sahiplik değiştirdi. Ancak 1980'lerde şirket finansal zorunluluklardan kurtulmak için yeniden yapılanma sürecine girdi. Aston Martin günümüzde hala üst düzey ve otomobiller üretmeye devam ediyor. En popüler modelleri DB11 ve Vantage'tir. Şirket ayrıca sınırlı sayıda üretilen özel otomobilleri müşterilere sunmaktadır. Sonuç olarak Aston Martin, İngiltere otomobil endüstrisinin önemli bir parçasıdır ve lüks otomobil üretiminde uzmanlaşmıştır. Şirketin tarihinde zorluklar olsa da günümüzde hala başarılı bir şekilde faaliyetlerini sürdürmektedir.